İlkbaharla birlikte ekinler ekilmiş, tarlalar ürün vermeye başlamıştır artık. İşte bu programımızda köylümüzün daha bol ürün almak için yaptığı çeşitli ritüelleri, ekine, hasata ilişkin törenlerini, hasat sonu oyun ve şenliklerini sergileyeceğiz. Hayatı yorumlama, kolaylaştırma, güzelleştirerek anlatma yolunda müzik ve dans en eski çağlardan beri süregelen paylaşma aracı. Adıyaman, Kahta, Horik köylüleri de hayatlarının vazgeçilmez olan uğraşlarını, ekip biçme, harmanlama uğraşlarını gene hayatlarının vazgeçilmez olan güzellikleriyle yaşıyorlar. Galuç dansıyla. Köylümüz ana geçim kaynağı olan toprağı her yıl sürüp ekip biçiyor, severek, inançla kendini de katarak. Bu bir yaşama zorunluluğu, yaşama sevinci. Tozu, çamuru, sıcağı, soğuğu, rüzgarı da işin tuzu biberi.
Köylü kendi gücüne dayanan işi uğraşı sonuna kadar sürdürebiliyor. Ama kendi gücü dışında olanlara ne yapabilir? İşte büyü kaynaklı tören yapma gereği bu noktada başlıyor. Yağmur yağmalı, hem de yeterince yağmalı. Toprağa ilk tohum atanı suya basma, çobana değneğini ıslattırma, evin ilk kız çocuğunu ıslatarak ağlatma gibi gelenekler uygulanmakta. Hep yeterince yağmur yağması için. Eğer yağmur zamanında yağmazsa, uzun süre yağmazsa, o zaman bu gelenekler, törenler renk değiştirip, yediden yetmişe tüm köylümüzün her şeyiyle, tüm maddi manevi değerleriyle katıldığı yağmur duası törenlerine dönüşmekte.
Selamun aleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Yılangömü köyüne ne yandan gidiliyor?
Aha, bu köyü yolu takip ettim, doğru köye varırsınız.
Yakın mı köy?
Yakın.
Peki, bereketli olsun, sağ ol.
Sağ ol, uğurlar olsun.
Selamlar sevgili seyirciler. Konya Karaman Yılangömü köyündeyiz şimdi. Birçok köyümüzde olduğu gibi bu köyümüzde de bağ bahçe tarla işleri başlıyor bahar gelince. Mevsimin yağışlı, ürünün bol olması için yılan gömülülerin uyguladığı bir gelenek var. Tarlasına ilk tohum atan köylüyü suya basıyorlar. Sırılsıklam ıslatıyorlar. Şimdi köylü sabırsızlıkla bekliyor, yaşlısı genci. Tarlasına ilk tohum atan Hasan Taşçı'yı. Sanırım bekledikleri köylü geliyor. Bu az önce yol sorduğumuz arkadaş olsa gerek.
Geliyorum.
İlk önce öte janabana başladı zaten.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Tarladan geliyorum.
Tarlada ne yapardın?
Bilmem.
Sen başladın. Bu başladı. Sen başladın. Ne itiraz ediyorsun?
Sen başladın. Hele dur ya.
Sen başladın. Ya otur dur.
Ya hele şunlara
Sen başladın.
Okulda.
Merhabalar.
Merhabalar.
Gaziemirköy burası mı?
Burası.
Muhtar burada mı?
Muhtar Aksaray'a git, ilçeye git.
Ne zaman gelir acaba?
Biraz sonra gelir.
Biraz sonra gelir. Köyde çeşme var mı?
Var.
Hava çok sıcak. Gidip iki yudum su içelim.
Gidelim, beraber gidelim. Koyunu ben de gölgeye çekecektim.
Oldu, oldu peki.
Beraber gidelim.
Bu sürü köylünün mü?
Köylünün.
Herkesin üçer beşer davarı var herhalde.
Evet.
Ne ekip biçiyorsunuz?
Buğday, arpa, mercimek, nohut.
Nasıl bari? İdare ediyor mu? Geçiminizi sağlıyor mu yani?
Geçimiz daha mal, dört malımız varsa malımız da kendimiz anca yetebiliyor.
Öyle mi?
Evet.
Ha, peki bunların sürünün sütü, yağı para ediyor mu? İlçeye götürüp satıyor musunuz?
Hayır, isterseniz peynir yağı verebiliriz ama satmayız.
Ha yok, sağ olun. Yani geçiminizi bunlarla da sağlıyor musunuz diye sordum.
Yok, anca kendimiz idare ediyor yiyeceğimizi.
Pazarlıyor musunuz? Buğday arpayı ne bırakıyor köye?
Yılına göre efendim, kuraklık olursa hiç bırakmıyor.
Hmm, havalar böyle kurak giderse...
Evet, kurak giderse hiç bırakmıyor. Havalar şöyle yağmur rahmet olursa bakarında işte beş çeyrek, on çeyrek bırakıyor.
Çoban uğursuz getirdim memlekete. Memleketi kuraklıktan kırdım milleti.
Değneğini suya at da hiç olmazsa bir yağmur yağdır.
Ne yapalım, değneğimi suya batırayım da Cenab-ı Allah bir yağmur ver.
Gelin duayla çoban değneğiyle Cenab-ı Allah yılımızı bol versin. Amin. Uğurlu uğurlu.
İnşallah bu İnşallah bol yağmurunuzu, bol rahmetiniz yağacak.
Bu çoban uğurlu. Uğurlu. Değneğini sulu eylesin, rahmetinizi bol eylesin.
Değneğimi suya batırdım. İnşallah değneğimi suya batırdım, bol rahmetinizi bekleyin.
Benzer bir töreni Adıyaman ili Kahta ilçesi Horik köyünde görüyoruz. Gene havalar kurak gittiğinde Horikli kadınlar toplanıyor yirmi otuz kadar. Kahta çayının kenarına çobana baskına gidiyorlar. Gerçekte çoban da haberli oluyor bu işten. Çünkü o da aynı köyden. Kadınlar çobanı yakalayıp yaka paça Kahta çayına atıyorlar. Sonra kendileri de çaya girip çobanı iyice ıslatıyorlar. Bu arada tabii kendileri de ıslanıyor. Amaç gene aynı. Yağmur, bereket.
Yeşil kurbağalarda, öter göllerde, kanadı kırılmış kaldı çöllerde. Anasız babasız gurbet ellerde.
Çorum Alaca Çopraşık köylülerinin yağmur törenini seyrediyoruz. Yağmur mevsiminde uzun süre yağmadığında çopraşıklı kadınlar köylüleri yağmur duasına çağırmak için kurbağa ıslatıyorlar manilerle. Kurbağayla su ilişkisi, toprakla yağmur, insanla ürün ilişkisi gibi. Birinin diğerinden ayrılması mümkün değil. Olmamalı zaten.
Yeşil kurbağalarda öter göllerde, kanadı kırılmış kalmış çöllerde. Anasız babasız gurbet ellerde, yağma yağmur yağma yarın köyüne. Anasız babasız gurbet ellerde, yağma yağmur yağma yarın köyüne. Dikiliye vardım, dikildim kaldım, ağladı gözlerim, pınarsız kaldım. Ana ben bu derdi gençlikten aldım, ya ben ağlamayayım kimler ağlasın. Ana ben bu Gençlikten aldım, ya ben ağlamayayım, kimler ağlasın?
Bir diğer yağmur töreni için bu kez Ankara Keskin'deyiz. Sabahın erken saatlerinde bir kadın çeşme başında nöbet tutmaya başlıyor. Önceden haberli olan mahalleli, beş altı yaşlarında ailesinin ilk kız çocuğunu çeşmeye yolluyor. Nöbet tutan kadın herhangi bir bahaneyle çocuğu döverek suyun altına sokuyor. Çocuk ister istemez kaçmak istiyor ama boşuna. Kadın küçük kızı tekrar tekrar ıslatıyor. Amaç Keskin'de de aynı. Yağmur ve bereket. Şimdi de Konya Karaman Taşkale'de yapılan bir yağmur duasını izleyelim.
Ya Rabbi ismini celalın hürmetine rahmetlerini ihsan eyle. Sevgili Habibin Hazreti Muhammed hürmetine rahmetlerini ihsan eyle. Ashab-ı kiram hürmetine hayırlı rahmetlerini ihsan eyle. Tabi'in ve tebai tabi'in hürmetine.
Şapkalar, ceketler ters giyilmiş, avuçlar yere çevrilmiş, Allah'a yalvarılıyor. Çoluğu çocuğu, kadını erkeği, koyunu kuzusu, taşı toprağıyla. Anadolu'da hemen her yerde rastlanan dini temellere dayalı bu yağmur dualarının yapıldığı belirli bir yer vardır. Bu törenlerde kurbanlar kesilir, topluca yemek yenilir. Toprağa bağlı yaşayan Anadolu insanı yine toprağa bağlı tören ve geleneklerle sürdürüyor hayatını. Ürünün olgunlaşmasıyla birlikte değişik uygulamalarla, geleneklerle karşılaşıyoruz. Bunlar ya doğrudan ürünün korunması ya da tarım işlerinin yansılanması olarak karşımıza çıkıyor.
Ben e, Urfalı Mahmut İlhan. bin dokuz yüz elli birden elli üçe kadar bu kımıl bütün ekinleri mahvetti. Bunun üstüne türkü çıkardılar. Kımıl toplama şeklini de oyunlaştırdılar. Şimdi bu gördüğünüz kımıl, o kımıl işte. Üç sene burada ekin olmadı. Başaklar tam oluyordu ki dünyanın ekinini kaldırıyordum diyordum. Baktık ki ekinler hep boş, kepek gibi. Millet o zaman hep perişan oldu. Tarladaki kımılları toplayıp toplayıp şişelere doldurdu burada ahali. O zaman bizim hacı vardı. Hacıya sattık. O da herhal hükümete sattı. Bu olaydan sonra bizim e, gibi meraklılar bu oyunu çıkarmaya başladık. Zaten bahane arıyoruz oyun çıkarmaya. Böyle bir, bir yürüyüşten bile biz oyun çıkartabiliriz.
Kuru tarım yapılan yörelerimizde hasat başladı. Hasatla birlikte hasat sonu törenleri de. Ankara Keskin Arap Köyü'nde hasat sonundayız. Ekin kurtarma duası yapılıyor.
Allah'ımız ulu, soframız dolu, pirimiz Hacı Bektaş Veli. Hu diyelim hu hu. Karşına atlar, dalları çatlar, kurtarıyor koç yiğitler. Verelim peygamber aşkına salavat. Sallallahu Muhammed. Omuzunda habesi, içi dolu elması, akşama kuzu dolması. Verelim peygamber aşkına salavat. Sallallahu Muhammed. Ankara'da ele yatar, elinde sarı katır. Korkma salavat getir. Peygamber aşkına salavat. Sallallahu Muhammed.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Düşmanın ömrü bu kadar olsun kardeşim.
Sağ olun, daha kötü olsun.
Düşmanın ömrü bu kadar olsun.
Daha kötü olsun. Sizin düşmanınızın ömrü de böyle olsun.
Düşmanın ömrü bu kadar olsun ha.
Sağ olun, var olun. Allah razı olsun.
Düşmanın ömrü bu kadar olsun ha.
Sağ olun, var olun.
Düşmanın ömrü bu kadar olsun ha.
Sağ olun, buyurun. Bahşişlerinizi alın. Buyurun.
Bereket versin ha.
Bereketini bulun, güle güle harcayın.
Bereket versin ha.
Köylü bütün bir yıllık çalışmasının ürününü alıyor. Hasat sonu elde edilen bu ürün, köylünün bir yıllık geçimini sağlayacak. Koca bir yıl çalışılmış. Tohumla, toprakla, suyla, güneşle, hayvanla, insanla uğraşılmış. Bu uğraş sonucu bir yıl daha ısınma, barınma, giyinme ihtiyaçları karşılanabilecek. Hasat sonu da düğününü, derneğini kuracak ve gelen yılın hazırlıklarına başlayabilecek. Bu nedenle hasat, köylünün hayatında büyük önem taşır.
Çanakkale Biga Bozlak köyündeyiz. Köylü hasatını kaldırmış, delikanlılar şenlik yapıyor. Ağustos sonu saat gecenin on ikisi. Cemalcik oynuyorlar.
Hasat bitirdikten sonra delikanlılar toplanırlar. Aralarında bir kız, bir delikanlı. Kızı, kız olanı e, kadın elbisesi giydirirler. Delikanlı olan da giyinir ve evlere giderler. Maniler söylemek suretiyle buğday, para, herhangi birine yardımda bulunurlarsa bunları toplarlar. Ve kendi aralarında bunları satıp içki içerler, e, cümbüş yaparlar aralarında vesaire, anladım, bir yeri gezmeye giderler. Bugün de halen köyümüzde devam etmektedir bu adet.
Selamünaleyküm muhtara.
Aleyküm selam Vahit Efendi.
Ben bu gece kalktım uykudan. Ya kuşak da sökülmüş benim de ya. Azıcık müsaade buyur.
Evet, olur, olur, olur.
Azıcık müsaade buyur.
Olur, uykulu kalırız.
Azıcık toplayan bakalım şunu. Ya uyku sersemi, ben de baktım kapılar açık.
Evet.
Kim alır dedim bunu. Dediler akşam çocuklar Cemalcık oynuyormuş. Muhakkak onlar alsa gerek. Hiçbir kıpırtı da yok. Ne çan ne zil sesi. Dedim evvela şu köyün muhtarına veya korucusuna gideyim. Benim işimi halletmezlerse karakola gidiyorum ben.
Evet. Vahit Efendi, onu Cemalcik oynayan delikanlılar almıştır.
Müsaade edersen ben azıcık oturmak istiyorum.
Buyurun, oturun.
Peki.
Hele çağırırız onları şimdi, öğreniriz durumu. Delikanlı başı orada mı? Burada. Buyurun gelin buraya.
Buyurun muhtar.
Bak Vahit Efendi'nin şikayeti var, kapısını almışsınız. Aldınız mı?
Aldık, evet biz aldık.
Niçin aldınız?
Biz geldik cemacık oynuyorduk. Köyümüzün adetidir bu.
Evet.
Hakkımızı almak için geldik. Hakkımızı vermedi. Çıkan olmadı. Biz de kapıyı aldık. Hakkımızı versin, kapısını alsın.
Evet. Vahit Efendi, sen bunu bir akşam önce haber veriliyor. Bu oynanacak. Herkes delikanlı bizim hakkımızı verin diye. Bunu bildiğiniz halde niye vermediniz?
Tamam da bunlar gecenin bir ehli vakti. Ben uyuyordum, duymamışım.
Bu hazırlıklı olman gerekirdi.
Ee,
Sabaha kadar uyumasan da olabilirdi. Bu adettir.
iyi canım ama ben bütün gün domates topluyorum. Kasada yapıyorum. Ee, dökme yapıyorum. Yorgunum, uyumuşum.
Her neyse Vahit Efendi, bu iş burada hallolacak. Sen şimdi delikanlıların hakkını vereceksin. Onlar da senin kapını verecek ve yerine takı verecekler.
Peki takarlarsa ne istiyorsunuz?
Evet. Biz bir teneke buğday istiyoruz biliyorsunuz.
Peki para versem yanımda ekin yok.
Para, para, ya para da olur, para da olur, para da olur, buğday da olur.
Şimdi ben geri mi gideyim ben şimdi? Ben kalk yorgunum şimdi. Para verin. Peki para da para verin.
Evet, iş tatlıya bağlandı. Delikanlılar topladıkları paraların bir bölümüyle lokum alıp köylüye dağıtıyorlar. Onlar lokumlarını yerken biz de Artvin Şavşat ilçesi Meydancık nahiyesine bağlı bin beş yüz kırk metre yükseklikteki Tepebaşı köyünün şenliklerine katılalım.
Haydi gidelim haydi dağın tepelerine. Haydi gidelim haydi dağın tepelerine. Beş buçuk lira verdim sevda küpelerine. Beş buçuk lira verdim sevda küpelerine.
Ben Tepebaşı köyünden Nurettin Demir. Köyümüzde yaylaya gitmeden önce boğaların birbirleriyle barıştırılması için güreş yapılır. Boğa güreşlerinden önce şenlikler de olur gene. Çalgılı, türkülü, oyunlu. İcabında orada koyun kesilebilir, inek kesilebilir, öküz kesilebilir. Herkesçe e, yenir, içilir. Bir gün, iki gün, üç gün devam eder. Bu dört günde devam eder. Havalar güzel giderse beş günde devam eder.
Boğa güreşlerin sonunda baş boğa seçiliyor. Bu boğa yaylaya gidecek olan bütün hayvanların başı, onların koruyucusu şeklinde seçilir. Ve hakikaten de öyledir. Ee, bizim gözümüzle gördüğümüz olay bu. Orada öküzlerin etrafında devamlı döner durur. Yani baş boğa olduğu da bellidir. Yaylada iki buçuk ay kalınır. Bu genellikle Temmuz'un ilk başlarında gidilir. Eylül'ün on beşinden sonra yayladan inilir. Geri dönüldükten sonra da buğdaylar yetişmiştir. Buğdaylar biçilmeye başlar. Çayırlar biçilmeye başlar. Hasatlar içeriye alındıktan sonra türküler söylenir. Yine oyunlar yapılır, oynanır, eğlenilir. Bu hasat sonu şenliklerimizi genellikle eskilerimizden devam eden, eski adetlerimizden, yani eski büyük atalarımızdan gördüğümüz şenlikler aynen devam ediyor. Hiçbir şey kaybetmemiştir, özelliğini muhafaza ediyordur.
Haydi gidelim haydi dalın tepelerine. Haydi gidelim haydi dalın tepelerine. Beş buçuk lira verdim sevda küpelerine. Beş buçuk lira verdim sevda küpelerine.
Gelecek programımızda geleneksel düğün törenlerinde buluşmak üzere, hoşça kalın.